Arkadaşlar merhaba. Hepiniz Popüler Bahis'e hoş geldiniz. Sizler için bugün tek maç İsveç Portekiz maçını analiz yaptım arkadaşlar. Diğer maçta yorum olarak sizlere vereceğim. İkisini de ufaktan değerlendirebilirsiniz. Tek maçımız İsveç Portekiz maçı, gördüğünüz üzere canlı. Diğer MBS 2 de canlı arkadaşlar. O maçı yorum olarak sizlere vereceğim. Vermeden önce arkadaşlar Instagram kanalımı takip etmeyi unutmayın. Takip etmeyen kardeşlerim varsa, abone olmayan kardeşlerim abone olup takip ederlerse çok sevinirim. Diğer kanalımızda kardeşimize destek çıkmalarınızı rica ediyorum. O konuda abone olmayan kardeşlerim varsa abone olup onu da takip edebilirler. Onun maçları da paylaşıyor. Sizlere verdiğimiz dünkü maçımız geldi. Alan kardeşimi tebrik ediyorum. 3.5 gol kartıydı arkadaşlar. 6 kart oldu. Gayet başarılı. Tek maç. Diğer maçta 1.5 gol üstü. Diğer maçın 1.5 gol üstünden 2 kombinden tekinden yattık ama tek maçımız, sizlere verdiğimiz maçımız geldi. Alan kardeşimi tebrik ediyorum. Güle güle harcasınlar. Kazanmaya devam ediyoruz. Burada da zaten görüyorsunuz Instagram kanalımda Popüler Bahis. Bu kanalımı takip etmeyi unutmayın. Burada da arkadaşlar 3.5 gol üstü kartını verdik 1.50 orandan. Bu maçımız da geldi arkadaşlar. Geçen Lifan maçı vardı görüyorsunuz. Bu maça KG var dedim. Oran 1.70. Kimse vermez. Burada verdik ve 10 çektik. Görüyorsunuz ki 60. dakikada bu maçı verdik. Geçen de herhalde bu maç 2 gün önce attı arkadaşlar. Pazar günüydü. Görüyorsunuz farkımız bu. Popüler Bahis'i takip etmeyi unutmayın. 110 kişilik aileyiz. Gelen kardeşlerim hoş geldi. Gelen kardeşlerimden bir beğeni atmalarını rica ediyorum arkadaşlar. Buraya da arkadaşlar gelen kardeşlerim hoş geldi. Videolara emeği saygısından like atmayı unutmayın. Yorum atmasınız olur. Sizler için sadece sonuna kadar izlemeniz arkadaşlar. Sizler için zaten ücretsiz şekilde maçları veriyoruz, değerlendiriyoruz. Yani bu bahisleri, bu maçları, bu tek maçları sizler için hiçbir yerde bulamazsınız. Bir aydır kazandırmaya çalışıyoruz. Bir aydır kazanıyoruz. Yine bir seriye taktık. Yine bir kazandırmaya devam ediyoruz. Onun için arkadaşlar sizlerden tek ricam videoları sonuna kadar izlemeniz ve like atmanız. Başka bir şey yok. Yani atlamayın videoları. Benim dediklerimi güzelce dinleyin, izleyin. Kazanmaya çalışın. Gerçekten bir şeyler kaparsanız da kazanmaya çalışırsınız. Emin olun. Kazanın. Bu taktik videolarını da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İzlemeyen kardeşlerim. Efsane 2.5 gol üstü taktiklerini izleyin. Videoda MSI gelsin like atmayı unutmayın. Gerçekten güzel başarı sağlamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu taktik videolarını izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün hemen maçımıza geçelim. Bugün yorumladığım maçı sizler için yorumlayayım. Saat 7'de UEFA Uluslar Ligi Ermenistan Estonya arkadaşlar. Ermenistan'a 1.62, 0 2.85, ikisine 4.25 oran açılmış. 2.5 gol üstüne 2.10'luk gibi bir yüksek oran açmış arkadaşlar. Karşılıklı gol varına 2 oran, yokuna da 1.45 oran açılmış arkadaşlar. Baktığımız zaman puan sınıfına baktığımız zaman arkadaşlar Ermenistan 3. sırada 0 puanda, Estonya 0 puanda. Yani iki takımda birisi kazanacaktır.
Son maçlarından kötü görüyorsunuz. Alman Ligi maçlara baktığımızda son iki maçında alt bitmiş arkadaşlar. 2018 oynamış. 2 sene önce 0-0 bitmiş. Şimdi Ermenistan sahasında gollü bir sonuç bitmiş. 2009'da 2-2, 1988'de 2-1. Ben bu maçta da gol ve goller bekliyorum açıkçası. 1.5 gol üstü bu maç için idealdir. Sizler için öneriyorum, 1.5 gol üstü gayet güzel. Onun dışında arkadaşlar yani bu maçta gol ve goller olacaktır. Bence gol ve goller gerçekten olacaktır. İdeal bir maç. İsteyenler de direkt maç sonucu bir alabilir. Ermenistan bence yener diye düşünüyorum ama şike dönmezse gerçekten yenecektir. Sizler için yüksek orandan 2.5 gol üstü tercihini öneriyorum. 2.10 gibi yüksek bir oranı var. Gayet güzel. Yani 1.5 gol üstü bu maç için idealdir. Değerlendirmek isteyenler 1.5 gol üstü alabilirler. Yüksek orandan ufaktan denemek isteyenler de 2.5 gol üstü deneyebilirler arkadaşlar. Saat 9.45'teki tek maçımıza geçelim. İsveç Portekiz arkadaşlar. Zor bir maç. Ev sahibine 4 oran açılmış. 0'a 3.10. İkisinde 1.60 oran açılmış. 2.5 gol üstünde 1.80'lik gibi bir yüksek oran açılmış. KG varına 1.75, yokuna da 1.60 oran açılmış. Baktığımız zaman arkadaşlar Portekiz birinci sırada 3 puanda, 4 atıp 1 yemiş, bir galibiyeti var. İsveç'in de bir maçta bir mağlubiyeti var. Bir gol yemiş. Gol dahi atamamış. Görüyorsunuz ki son maçında Fransa'ya kaybetmiş. Kendi evinde maçları kazanmış. Portekiz son maçını 4-1 kazandı. Deplasmanda 2-0. Gollü bir sonuç var. Son iki maçında bu maçta 2013'te 3-2, yine 2017'de yine 3-2 aynı skorlarla ama İsveç yemiş. En son maç 2017'de 3 sene önce. 3 sene sonrası bir maç. 3 sene sonraki bir maç. Gollü bir maç bekliyorum açıkçası. Deplasmanın kazanacağı bir maç olur diye umut ediyorum. Yani Portekiz'e ben şahsen güveniyorum. Portekiz sağlam bir ekip. Ronaldo bence takıma katılacaktır bu maçta. Geçen maçta yoktu ama yine de kazandı 4-1. Farklı bir skorla yendi. Bu maça isteyenler direkt maç sonucu 2 oynayabilir. Ben bu maçı arkadaşlar size için İsveç bence gol atacaktır. İsveç'ten bence gol bekliyorum çünkü son karşımıza baktığımızda genelde arkadaşlar İsveç son iki maçında gol atmış maç takıma karşı. Kendi evinde de gördüğünüz üzere atan bir ekip. Son maçında sadece kendi evinde atamamış. O da çünkü Fransa gibi bir ekibe oynamış. Güzel istekli sergiledi ama gol atamadı. Bence Portekiz'e gol ve goller bulacaktır. Çünkü puan baktığımızda çok sıkıntılı bir durumda. En azından bir puan, en azından puan ve puanlar almaya çalışacaktır. Onun için ben maça KG var diyorum. Oran 1.75 gayet güzel. İsteyenler 2.5 gol üstü değerlendirebilirler. 1.82 bir oran var. İkisini kombi yapmak isteyenler arkadaşlar hani diğer yorumladığım maçta 1.5 gol üstü, 1.5 gol üstü ideal. İkisini de alabilirler. Ben maç hakkında arkadaşlar karşılıklı gol var diyorum. 1.75'lik güzel bir oranı var. İsveç Portekiz maçına KG var diyorum. İsveç'te gol atar, Portekiz'de gol atar diyorum. Yenen bir ekip olursa o da Portekiz'dir.
Yani gol ve goller olacaktır. 2.5 gol üstüne gitme ihtimali çok yüksek bir maç. Yüksek meyveler oynamışlar. Maç sonucu 2'ye gerçekten 33 bin 40 bin kişi oynamış. Patlayabilir. Ben onun için KG var dedim. 1.75 orandan KG varı alabilirsiniz. İsteyenler de görüyorsunuz ki yüksek orandan 2.5 gol üstü alabilirler arkadaşlar. En ideali bu maçta KG var olarak duruyor. KG varı değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Maçımız bu şekilde. Tek maç İsveç Portekiz maçına karşılıklı gol var diyorum. Herkese şimdiden bol şanslar, bol kazançlar. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Emeğe saygı açısından videolarıma like atmayı unutmayın. Bu videoda like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayan kardeşlerim varsa da abone olup takip ederlerse bizleri çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.